Herkese merhaba arkadaşlar, ben Özgür, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzun konusu en çok sorduğunuz sorulardan bir tanesi olan doğmamış çocuk üzerinden aile birleşimi yapabilmek. O zaman ne diyoruz? Hiç vakit kaybetmeden direkt konuya girelim.
Araya girdiğim için gerçekten çok özür diliyorum. Yaklaşık otuz saniye alacağım ve videoya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalımızın katıl butonu aktif hale gelmiştir ve orayı tıklayarak çorbada benim de bir tuzum olsun diyebilirsiniz. Yalan yok, size özel videolar hazırlayacağım ve canlı yayınlarda sadece sizinle birebir iletişimde kalırken sosyal medyadan da gelen sorularınızı cevaplıyorum. O zaman ne diyoruz? Hiç vakit kaybetmeden videoya kaldığımız yerden devam edelim.
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz aile birleşimi vizesi alarak Almanya'ya gelebilmek aslında çok zor bir olay değil. Bunun için evli olmanız ya da çocuğunuzun olması gerekiyor. Ama aranan kriter, aranan şart şu: Alman vatandaşı olan bir çocuk üzerinden aile birleşimi yapmak. Bunun için zaten eğer çocuğunuz on sekiz yaşından küçükse ve Alman vatandaşı ise hiç eşiniz üzerinden aile birleşimi vesaire yapmaya gerek yok. Direkt çocuk üzerinden çok rahat bir şekilde hem hızlı hem de A bir sertifikasına ihtiyaç olmadan gelebilirsiniz. Bu tamam ama dediğim gibi bakın altını çiziyorum. Alman vatandaşı çocuk ve on sekiz yaşından küçük olmak şartıyla. Bir de doğmamış çocuk üzerinden gelebilmek var. Bunun için doğacak olan çocuğun kesin ve garanti bir şekilde Alman vatandaşı oluyor olması gerekiyor. Yani bu nasıl oluyor? Almanya'da yaşayan annenin Alman vatandaşı olması gerekiyor. Çünkü diğer türlü zaten siz Türkiye'den Almanya'ya aile birleşimi yaparak gelmek istiyorsunuz. O yüzden sizin Alman vatandaşı olabilme ihtimalinizi ben sıfırlıyorum. Dolayısıyla annenin Alman vatandaşı olması gerekiyor ki çocuk doğar doğmaz otomatik olarak Alman vatandaşı olsun. Peki anne Alman vatandaşı değilse ne olacak? O zaman minimum annenin sekiz yıldır Almanya'da ikamet ediyor olması gerekiyor ki çocuk doğduğunda otomatik olarak Alman vatandaşı olsun. Siz doğmamış çocuk üzerinden aile birleşimi yaparak gelin. Çünkü otomatik olarak zaten biliniyor. Çocuk doğduğunda Alman vatandaşlığına geçecek ve siz onun üzerinden çok rahat bir şekilde doğmamış çocuk üzerinden aile birleşimi yapabilirsiniz. Peki bunu nasıl sağlayacaksınız? Standart olan e-data üzerinden online D tipi vizeye başvururken çocuk üzerinden aile birleşimini seçeceksiniz. Eş üzerinden değil. Zaten çocuk üzerinden seçtiğinizde size bir evrak listesi gönderecekler ama orası doğmamış çocuk üzerinden aile birleşimi diye geçmiyor. Bunu bilin. Sadece orada çocuk doğmuş ise Alman doğum belgesini, doğmamış ise annenin doğum kimliği dedikleri Mutterpass. Burada doktorlar tarafından, hastane tarafından anneye verilen bir kimlik var. Muhtemel doğum tarihi, işte risk durumları vesaire her şeyin yazılı olduğu bir kimlik veriliyor. Hele ki doktor riskli bir hamilelik geçiriyor ya da riskli bir doğum yapacak tarzı bir belge verirse ve onu da size gönderirse işiniz çok rahat olacak. Yani anne doğum yapmadan da çok önce tarihten gelebilirsiniz ve hızlı bir şekilde gelirsiniz. Normal standart vize, örnek veriyorum, altmış gün yetmiş gün sürüyorsa Almanya'daki yabancılar şubesine evraklar ulaşır ulaşmaz hemen birkaç gün içerisinde vizenizin onaylanma ihtimali yüzde doksandır. Bakın hiçbir zaman yüzde yüz vize verilir demiyorum. Bunu unutmayın. Yani doğmamış çocuk üzerinden aile birleşimi yapabilmek aslında olay bu. Standart olan çocuk üzerinden aile birleşimi yapabilmenin yanında sadece çocuk doğmamış ise annenin Alman e, mutapası. Sadece bunu hazırlayıp konsolosluğa bildiriyorsunuz. Başka bir şey zaten yok. Yani e, hep soruyorsunuz bunu. Abi doğmamış çocuk üzerinden aile birleşimi yapabilmek, abi doğmamış çocuk üzerinden aile birleşimi evrakları vesaire diye. Standarttır bunların hepsi dediğim gibi. Zaten kanalda bununla alakalı e, Alman vatandaşlığına sahip olan çocuk üzerinden aile birleşimi yapabilmek diye video var. Onu şuralardan bir yerden de tıklayıp izleyebilirsiniz. E, ekstra olarak o evraklardan farklı olarak sadece Almanya'dan annenin göndermiş olduğu Mutterpass. Yani normal ikametini gönderecek. Eğer doğuştan Alman vatandaşıysa doğum belgesini gönderecek. Sonradan Alman vatandaşlığına geçtiyse bunu göndermesine gerek yok. Kimliğinin, pasaportunun fotokopisini gönderirken mutapasını da gönderecek. Eğer doktordan alınan rapor varsa onu da gönderdiği zaman zaten işiniz daha da rahat olacaktır. Yani bu çocuk üzerinden aile birleşimi yapabilmek aslında çok zor bir olay değil. Standart prosedür neyse onu işliyorsunuz ekstra olarak. Annenin Almanya'dan gönderdiği mutapası ekliyorsunuz. Başka bir şey yok yani bu işin içinde. Yani doğmamış çocuk üzerinden aile birleşimi yapmak nasıldır, nasıl olur, nasıl biter diye kafanızı e, yormanıza, e, gerçekten böyle bir strese girmenize gerek yok. Çünkü standarttır zaten olaylar. Bunları karşılıyor olmanız yeterli. Başka hiçbir şeye gerek yok. Yani dediğim gibi aslında olay tamamen şeyden kaynaklı. Çocuğun Alman vatandaşı olması ya da olma ihtimalinden kaynaklanıyor. E tabii ki bunlarla alakalı çocuğun e, doğar doğmaz Alman vatandaşlığını kazanması şartları belli kriterlerdedir. Hemen e, dedi, demin de söylediğim gibi işte çocuk, e, anne daha doğrusu işte sekiz yıl Almanya'da ikamet ediyor olması gerekiyor. Türk vatandaşıysa mesela hala Alman vatandaşlığına geçememiştir, şartları yerine getirememiştir. Ama sekiz yıldır Almanya'da ikamet ediyordur. Çocuk doğduğunda otomatik olarak Alman vatandaşlığına hak kazanır. Anne Alman vatandaşıdır. Çocuk doğduğunda otomatik olarak Alman vatandaşlığına hak kazanır. Bunun gibi belli şartlar, kriterler vardır. Onları da zaten yorum kısmında belirtirim ben o şartları. Ona göre çocuğunuz doğduğunda Alman vatandaşı olabilir mi? Olma ihtimali nedir? Onları da siz kendiniz göz ardı etmeden bir güzel okur incelersiniz.
Bununla birlikte zaten daha farklı, daha başka bir olay da yok. Standarttır her şey. Normal evraklarınızı hazırlıyorsunuz. İ D T A'dan sadece çocuk üzerinden aile birleşimi yapmayı seçiyorsunuz ve o listede çocuğun doğum belgesi değil, çünkü daha doğmadığı için annenin e, mutapasını ekliyorsunuz ve o şekilde randevuya gidiyorsunuz. Zaten sertifikasız gideceğiniz için sizinle Almanca konuşmayacaklar. Yani yaklaşık normalde biz gittiğimizde otuz dakika kırk beş dakikalar görüşme yaptığımız için siz on on beş dakikada görüşmeniz bitecek, evraklarınızı alacaklar ve e, eğer riskli bir doğum s-, e, söz konusuysa hemen aciliyetinde bildirip yabancılar şubesine ona göre Almanya'daki eşten genelde çok fazla bir evrak istemiyorlar. Bazen hiçbir evrak istemiyorlar çocuk üzerinden aile birleşimi yapıldığında. Bunları da o şekilde hallettiğinizde yaklaşık bir ay içinde konsolosluk süreci bittikten yaklaşık bir ay sonra da vizenizi elinize almanız muhtemeldir. Ama dediğim gibi her zaman bir yüzde onluk kısım vardır. Bekleyebilirsiniz. Geç olabilir. Başka bir sıkıntınız çıkabilir. yüzde doksan oranında genelde bir ay içerisinde çocuk üzerinden aile birleşimi yapanların vizesi geliyor. Başka da bir şey zaten yok. Konuyla alakalı merak ettiğiniz, kafanıza takılan bir şey varsa da yorum kısmında belirtin. Ben veya bilen arkadaşlarım elimizden geldiğince size yardımcı olmaya çalışacağız. Bana destek olmak amaçlı naçizane kanalıma abone olursanız da gerçekten sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
Achtung! Bugünkü dersimiz Almanca. Sayılarla başlıyoruz. Gerisi çocuk oyuncağı. Bir, ein, iki, zwei, üç, drei, dört, vier. Sayı saymak Almanca'da şiir yazmak gibidir.